Değerli öğrencilerim, selam, merhabalar. Türkiye'nin dört bir tarafına merhabalar. Nasılsınız? Gece şimdi kaç saat? Gündüz kaç veya kaçta dinliyorsun bilmiyorum. Ama şöyle arkana yaslan. Tamam mı? Çayını al, kahveni al. Şu analitiği hallet. Tamam mı? Hemen anlattıktan sonra bol bol soru çöz. Analitik bizim için çok önemli. Bakın her videoda söylüyorum. Şimdiki anlatacaklarım en önemli kısımlarından bir tanesi. Güzel bir şekilde dinle. Gözünü seveyim. Tamam mı? Evet, şimdi bu videoda ne yapacağız? Bu videodaki yaptıklarımızı aslında iki doğrunun birbirlerine göre durumları 3. veya 4. videoda anlattım. Şimdi iki doğru ne durumda olabiliyorlardı? Paralel olabiliyorlardı. Paralel olma şartı neydi? Eğimleri birbirine eşit olacaktı. Çakışık olabiliyorlardı. Neydi çakışık? Aynı doğrulardı. Oranlarının hepsi birbirlerine neydi? Eşit. Üçüncü durumumuza doğrular bir noktada kesişir demiştik. Şimdi bunu nasıl anlatmıştım size? Aslında dedim ki doğru denilen şey matematikte birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemlere denk gelir. Bak bu soruyu aşağıyı görme. Şöyle sorayım sana. Dedim ki denkleminin çözüm kümesi nedir diye sordum. İşte hepiniz çözersiniz. Yok etme metoduyla birini yok edeceksiniz. Çözüm kümesini bulacaksınız. İşte matematik sorusunun geometri hali bu. Çünkü bunlar o matematikteki iki bilinmeyenli denklemlerin grafikleri doğruydu. İşte bu sefer de bize neyini soracak? Kesişim noktasını soracak. Yani ortak noktasını soracak. Bu nokta hem bu doğrunun hem bu doğrunun ortak noktasıysa ikisinin denklemini de sağlamak zorunda. Yani verilen denklemleri nasıl çözmek zorundasın? Ortak. Bak matematikteki soruluş tarzıyla geometrideki soruş tarzı arasındaki fark ne? Matematikte ne diyor? Denkleminin çözüm kümesi nedir diyor. Geometride ne diyor? Kesişim noktalarını bul diyor. Yani çözüm aynısı. Aşağıdaki denklemi 3 ile çarpacağım, yok edeceğim, x'i bulacağım. Bulduğum x'i yerine yazıp y'yi bitireceğim. Yani matematikten kopmuyoruz. Matematik burası da. Tamam mı? O yüzden buradaki bölümdeki yaptığımız şeyleri yaparken denklem çözümlerini göz ardı etmeyeceğiz. Şimdi gelelim buraya. İki tane doğru verdi sana. Bu doğrular birbirlerine paralelse zaten kesişmezler. Paralel olma şartım neydi? M1 eşittir M2. Yani eğimleri birbirlerine eşit olacaktı.
Çakışıksa sonsuz noktada kesişirler. Bak çakışıksa sonsuz noktada kesişirler. Eğer eğimleri birbirine eşit değilse dikkat et. Doğruların eğimleri birbirlerine eşit değilse kesin kesişirler. Hocam şununla şu kesişir mi? Bak kesişir. Doğru dediğim bu kadar değildir çünkü. Sonsuza kadar ne yapıyordur bu? Gidiyordur bir yerde kesişiyordur. O zaman doğruların kesişme şartı neymiş? Eğimleri birbirlerine eşit değilse kesinlikle kesişecekler. Tamam mı? Peki bu kesişme noktasını nasıl bulacağız? Şu kesişme noktasını A işte x0'a y0 diyelim buraya. Nasıl bulacağız? Ortak çözeceğiz. Şimdi iki bilinmeyen denklemleri çözmenin iki yöntemi vardı. Biri yok etme metodu, biri yerine koyma metodu. Hadi bakalım şimdi. Denklemleri nasıl çözeceğiz dedik. Ortak çözerek yaz şunun altına. Denklemler ortak çözülüp işte kesim noktası bulunur. Kesişim bulunur. Tamam mı? Kötü yazdım biraz. Sen yaz. Şimdi işte peki nerede kullanacağız? Mesela daha çok şekilli soru çıkacak karşına bak. Verecek şöyle bir şey çizecek. Tamam mı? Bir tane de böyle çizecek. Bak gördüm hemen. Şurası lazım bana. Tamam mı? Soruda hemen baktım bir doğrunun bir noktası, öbüründe ortak nokta lazım. O zaman kesişim noktası lazım. Kesişim noktasını bulabilmen için çak kafaya bunu, çok önemli bilgi. Bu doğrunun da denklemi lazım bana, bu doğrunun da denklemi lazım. Yani ortak noktayı bulabilmen için iki doğrunun da denklemini bilmen lazım. Eğer denklemlerini vermediyse önceki videolardaki yaptığımız gibi denklemlerini bulacaksın. Ondan sonra kesişim noktasını bulacaksın. Hadi bakalım şimdi. Ne dedik? Kesişim noktası bulurken ortak çözülür. Şurayı da silelim. Bakıyorum yok etme metodu kullanacağım. İlk yöntemim yok etme metodu. Eksi 3'ü gördüm. Artı y'yi gördüm. Şurayı 3 ile genişlettim. 3. 3. 3 de çarptım 18 oldu. Topladım taraf tarafa, çat gitti bunlar. Ne oldu burası? 5x oldu. Topladım ne yaptı? Artı 30 yaptı. Eşitmiş 0'a. Attım 30'u karşıya. 5x eşittir eksi 30. Böldüm 5'e, x eşittir eksi 6. Şimdi bak kesişim noktasını bulmadım daha. Kesişim noktasının apsisini buldum, eksi 6. Y'sini bulabilmek için bunu ne yapıyorum? Denklemlerden birinde yerine yazıyorum. Hangisinde yazarsan yaz. X yerine eksi 6 yazdım. Eksi 6 ile 2'yi çarptım. 12. Eksi 3y artı 12 eşittir 0. Eksi 3y artı 3y olarak geçti. 24.
Eşittir 3y. Her iki tarafı 3'e böldüm. Y'miz kaçmış? 8. Yani bunların kesim noktası eksi 6'ya 8'miş. İstersen grafik olarak da çizersin. Bakarsın x'in eksi 6, y'nin 8 olduğu yerde kesişmişler. Şu noktada kesişmişler. Bunun eğimine bakıyorum. Bunun eğimine 2, x'e 0 değerini verdiğim zaman y'yi nerede kesiyor? Eksi 4'te. Y'ye yok, artı 4'te kesiyor şöyle. Y'ye 0 değerini verdiğim zaman x'e eksi 6'da bak. Bunun grafiği şöyleymiş. Öbürünün grafiği de demek ki şöyle bir şeyler. Burada ne yapıyorlar arkadaşlar? Kesişiyorlar. Çok önemli. İki doğrunun kesişme noktasını bulurken ne yapıyormuşuz? Ortak çözüyormuşuz. Ortak noktaları varsa ortak çözüm. Şimdi ikinci soruya örneğe bakalım. Kesişim noktalarını bulunuz diyor. Yine yok etme metodu yapabilirsin. Ama y'ler yalnız bırakıldıysa sonuçta yine kesim noktasını istiyorsa bunun y'si ile bunun y'si birbirlerine nedir? Eşittir. Eşitleyeceksin birbirlerine. Ne yapacağım? 3x artı 12 eşittir 2x eksi 3. Veya yerine koyma metodu aslında. Buradaki y'de şunu ne yaptım? Yerine koydum. Bu kadar. Yerine koyma metodu yapabilirsin yani. At bu tarafa. X yaptı burası. At bu tarafa eksi 15. X'imiz kaçmış? Eksi 15. Yani şu kesişme noktasının x'ini buldum. Eksi 15'miş. 2x eksi 3'ü 3x artı 12'ye eşitledik. Evet. Şimdi o zaman eksi 15'i bulduğum denklemlerden birinde yerine yazıyorum. Yazdım yerine. Eksi 45. Eksi 45 dedik, 15 yazdık. Artı ne var bir de? 12 var. Ne yaptı burası? Eksi 33'e eşit oldu. Evet şöyle eksi 15'e 33 olmuş oldu. Şu örneği doğru mu yazdım, yanlış mı yazdım bakayım. Sizin elinizdekiyle farklı olmasın. Tamam, doğru yazmışım. Eksi 15'e eksi 33 noktasında ne yapmış oldular? Kesişmiş oldular. Konunun en önemli yerlerinden bir tanesi. Bir grafikte iki kesim noktası lazımsa denklemlerini yazıp ortak çözüm yapıyoruz. Her tür soru var şimdi. Sorulara bakalım hadi. Evet arkadaşlar, şimdi dedik ki doğruların kesişim noktasını bulmak bizim için çok önemli. Bu kesişim noktalarını çok farklı şekilde sorular çıkacak. Şimdi bu videoda değil de bir dahaki videoda özellikle AYT'de çıkmış olan sorular da var. Güncel sorular, yeni nesil sorular da var. Böyle günlük hayat problemleri dediğimiz problemler falan da var içerisinde. İyi dinle, iyi öğren burayı. Hadi şimdi başlayalım. Demiş ki doğrularıyla eksenler arasındaki bölgenin alanıyla ilgili bir yer sormuş. Şimdi önce bir kere bu soruları çözebilmek için grafiği çizmen lazım kardeşim. Grafiği çizeceğiz. Şimdi koordinat eksenimizi alalım.
Bunların grafiklerini bir çizelim bakalım. Şimdi bir kere şu doğrunun grafiği için D1'in grafiği için x'ine 0 değerini verdim hemen. Verdim x'e 0 değerini attım. Y eksenini 4'te kesecekmiş. Y'sine 0 değerini verdim. Y'ye 0 değerini verince 2x eşittir eksi 4 oldu. X'i de eksi 2'de kesecekmiş. Hadi onun grafiğini bir çizelim. X eksenini eksi 2'de y'yi 4'te kesen bir doğruymuş. Onun grafiğini çizdim. Şöyle bir grafik. Tamam. Şimdi diğer doğruya bakalım. X'e verdim 0 değerini. D2 doğrusu 3y eşittir 24 oldu. Y'yi nerede kesecekmiş? 8'de. Y eksenini 8'de kesecekmiş. Şimdi y'ye 0 değerini verdim. 4x eşittir 24 oldu. X'i 6'da kesecekmiş. X'i de 6'da kesecekmiş. Şimdi bak burada bir sürü bölge var. O bölgenin nereyi sorduğunu bak zaten bu şeklin üstüne çözüyoruz. Nereyi sorduğunu iyice bir anlaman lazım. Şimdi bir bak. Diyor ki bu doğrular hangi doğrular? Yani bu doğru, bu doğru ve bir de x ekseni diyor. Bak hiç y ekseni falan karıştırma. İlk sorulan bölge işte şu üçgensel bölge. Taban uzunluğunu biliyorum. 2 birim burası, 6 birim burası, burası oldu mu sana 8. Nereye ihtiyacım var şimdi? Yükseklik en önemli noktaya geldik. Yüksekliği neresidir? Şurası. Yani şu noktanın A noktası diyelim X'e Y. Neyi lazım bana? Y'si lazım. Bitti. Peki o nokta ne? Cevap ver bana. Ne noktası o? İki doğrunun kesişim noktası. O zaman bu doğruları ortak çözüp kesişim noktasının y'si lazım bana. Zaten bulmayı biliyoruz ama y'sini bulursan daha hızlı çözmüş olursun. Şimdi bir kere denklemleri alt alta yazalım hadi. 2x eksi y artı 4 eşittir 0. Öbürü 4x artı 3y eksi 24 eşittir 0. Bana y'si lazımdı. O zaman x'i yok edeceğim. İstersen aşağı yukarıdakini 3 ile çarpıp y'yi bulup x'i bulup yerine yazarak da yapar. Ama ben direkt ne lazım olduğunu gördüğüm için onu yok edeceğim. Yukarıyı eksi 2 ile çarpıyorum. Eksi 4x artı 2y eksi 8 eşittir 0. Topladım. 5y eşittir 32 yaptı. Böldüm 5'e. Y eşittir 32 bölü 5. Şimdi bulduğum y dediğim benim neyim? Yüksekliğim 32 bölü 5. Tabanım ne? 8. O zaman 8 çarpı 32 bölü 5. Sorumuzun cevabı ne yapıyor? 8 çarpı 32 5 bölü bir de 2'miz var değil mi? Üçgenin alanı. Şunları sadeleştirdik 4. 4 ile çarptığım zaman ne geldi? İşte 128 bölü 5. Küsürlü çıktı ama olsun. Önemli olan benim için mantığı. O bölgenin alanı neymiş? 128 bölü 5 birimmiş. Bu tamam.
Şimdi geldim B'ye. Diyor ki bu doğrular ve y eksenin arasında. Şimdi yeşil kalemimi aldım. Bu doğrular ve y ekseni. Bak alan bu sefer şuraya dönüştü. Yeşil olan yer. Tabanım burası bu sefer. Kaç birim? 4, 8, 4. Şimdi yüksekliğim öbür taraf oldu. Yani o kesişim noktasının neyi lazım bana şimdi? X'i. Şu denklemlerden y'yi yok ederek bulabilirsin. Ne yapacaksın? Yukarıdakini 3 ile çarpıp toplayacaksın. Veya bulduğun y'yi ne yapacaksın? Denklemlerden birinde yerine yazacaksın. Hangisi kolayına geliyorsa. Tamam mı? Hadi yine yok etme yapalım. Şu denklemi kaçla çarpalım? 3 ile çarpalım. X'i lazım bana. 3 ile çarpınca ne oldu? 6x eksi 3y artı 12 eşittir 0. Tamam mı? Aşağıda ne var? 4x artı 3y eksi 24 eşittir 0. Topladım. Y'ler götürdü. 10x yaptım. Şimdi eksi 12'yi karşıya attım. 12 olarak geçti. Böldüm her iki tarafı ona. X eşittir 6 bölü 5. Yani şu noktamın koordinatı 6 bölü 5'e 32 bölü 5'miş. Artık nereyi soruyorsa bulurum. Şimdi o zaman buranın alanı için tabanım kaçtı? 4'tü. Buranın yüksekliğinin 6 bölü 5 olduğunu buldum. Bir de bölü 2'm var. Çat çat 2 çarptım, sorumun cevabı 12 bölü 5'e eşit olmuş oldu. Tamam mı? Önemli olan o kesişim noktasını bulmak. Nereyi sorduğunu bulmak. Sonuncusu bu doğrular ve eksenler arasında kalan bölgenin alanı nedir diyor. İşte hocam çözmedik mi? Bunları çözmedik. Şimdi şuraları bir temizleyeyim. Şuraları bir temizleyeyim. Ne sorduğunu sen de o ara anlamaya çalış. Bu doğrular ve eksenler. İlkinde ne diyordu? Sadece x ekseni diyordu. Bak bu integralde alanda da çok çıkan bir şeydir aslında. Şimdi burada ne diyor? X ekseni diyordu. Burada y ekseni diyordu. Eksenler. Bu doğru. Bak bu doğru. Bu doğru. Bu eksen ve bu eksen. Tamam mı? Şimdi o zaman bu doğrular ve eksenler derse bak mesela şurası, şuradaki alan x ekseni, y ekseni ve bu doğrudur. Üçü kısıtlamaz. Ama bak şurayı, şu bölgeyi bak şöyle yeşille tarayayım orayı, sarıyla tarayayım. Şurası nedir arkadaşlar? Bu doğru, bu doğru eksenler. Yani bu alanı istiyor. O zaman o alanı bulabilmek için ilk bir üçgenin alanını bulmuştum. O alandan şunun alanını ne yapacağım? Çıkaracağım. İlk alanım ne kadardı? 128 bölü 5'ti.
Neresi burası? Büyük üçgen alanı. Şu küçük üçgen alanını bulacağım şimdi. Bak kenarlarını biliyorum zaten. 2 çarpı 4 bölü 2'yi bunu bundan çıkaracağım. Çat çat gitti. Yani neyi çıkaracağım? 4'ü. Payda eşitledim. 20 yaptı. 128'in 20'si gitti. 108 bölü 5 gibi bir cevap elde etmiş olduk. Çok önemli. Anladın mı? Kapış? Hadi devam o zaman. Geldik şimdi 66. sorumuza. Dikkat, dikkat, dikkat. Doğruların kesim noktalarını vermiş. Ne dedik? Kimin kesim noktası? Bununla bunun. Neresi? Burası. Çiz gözünde canlandır ha. Çizip gözünde canlandırırsan yapıştırırsın soruyu. Şimdi bu nokta kimin noktası? Cevap ver hadi. Senin mi? Değil. Benim mi? Değil. Kimin? Bu doğruyla bu doğrunun. O zaman bu nokta bu doğrunun da bu doğrunun da denklemlerini sağlamak zorunda. O zaman çat buna da çat buna da yerleştiriyorum, bitiyorum. Nokta sağlamak zorunda. X yerine eksi 3'ü yazdım. Eksi 3a. Y yerine 1'ini yazdım. Eksi 3 artı 9 eşittir 0. Attım karşıya. 3a yaptı. 6 yaptı. Böldüm 3'e, a eşittir 2. Burası tamam. Bu nokta kimin de noktası? Senin mi? Değil. Benim mi? Değil. Öbürünün. Yapıştır yerine gitsin o zaman. O zaman yazdım x yerine eksi 3. Eksi 3. 1'i yazdım yerine artı b. Eksi 6 eşittir 0. O zaman doğru yerleştirdik değil mi? Evet, buradan b dediğimizde kaça eşit oldu? 9'a eşit oldu. Tamam, şıklarımız da yok. Şıklarımızı düzeltelim. Ne yapıyor bunların toplamları? Doğru yaptık değil mi? Eksi 3'e 1 noktasıydı. X yerine eksi 3 yazdık. Eksi 3 tamam tamam 6 yaptı. 3A 6 A'mızın 2 olduğunu bulduk. Orası doğru. Eksi 3'e 1'i yazdık yerine eksi 3 artı B eksi 6 tamam B'miz de 9 yaptı. A artı B toplamı 11 yaptı. Şıklardan birini düzeltin. Hangisini düzeltiyorsanız. Tamam mı? Hadi bakalım. Evet, şimdi 67. Doğruları birinci açıortay doğrusu üstünde kesiyormuş. Süper önemli bir soru. Birinci açıortayı hatırlat bana hemen. Selin sen hatırlat. Hadi bakalım. Birinci açıortay dediğimiz neydi? Y eşittir x doğrusu. Ne demek bu? Bu doğrunun üstünde x'lerle y'ler hep eşit. Şimdi bunlar kesişiyormuş. Tam buralarda bir yerde kesişiyormuş. Şimdi o zaman tamam mı? Şimdi hiç grafiğini çizmeyeceğim diğerlerinin. Y eşittir x doğrusunun üstünde kesişiyorlarsa o kesişme noktasının Apsisi ile ordinatı birbirlerine nedir? Eşittir. Bitti. Bunu çok iyi kullan. O zaman bu A'ya A, bunun denk, soruda A geçiyormuş. A demeyelim. K'ya K noktası. K'ya K noktası. Bunun denklemini ne yapmak zorunda? Sağlamak. Bunu da sağlamak zorunda. Yapıştır K'ya K yerine. 3K eksi K artı 12 eşittir 0. Anladın mı bak? Ne deseydi? İkinci açıortaya göre deseydi x'e eksi x, k'ya eksi k yazacaktım. Burası çok önemli. 2k eşittir attım karşıya 12'yi eksi 12. K'mız neredeymiş? Eksi 6. Yani bunların kesişme noktası k eksi 6 ise eğer öbürü de eksi 6. Yani eksi 6'da eksi 6'da kesişmişler. O zaman bu da sağlayacak şimdi. O nokta eksi 6'ya eksi 6 ise yapıştır yerine eksi 6'ya eksi 6'yı. Eksi 6a eksi 6 artı 18 eşittir 0. Şurası ne yaptı? 12. Attım karşıya. Eksi 6a eşittir eksi 12 yaptı. Böldüm eksi 6'ya, a dediğimiz 2'ye eşit oldu. Noktaların birbirlerinin kesişim noktası olduklarını çok iyi kullan ki soruları rahat rahat çöz. Tamam mı? Hadi bakalım, geldik şimdi 68. sorumuz. Kenar uzunlukları 2 ve 5 birim olan 4 eş dikdörtgen koordinat düzlemine yerleştirilmiştir. Buna göre A noktası kesişim noktasını istiyor. Kimin? Doğruların. Doğruların kesişim noktasını bulabilmek için nelerine ihtiyacım var? Doğru denklemlerine ihtiyacım var. Doğru denklemlerini bulmaya çalışacağım. Kenar uzunlukları 2 ve 5'miş. Bak, kısa kenarlar 2, uzun kenarlar 5'miş. Şurası 5 mi? Şurası kısa kenar 3, 2. O zaman uzun kenar 5 ise şurası ne oldu? 3. Bak, şuradaki uzunluğum 3 oldu. Çıkardım. Şurası 3. Yüksekliğe bak şimdi. Şurası 5'ti. Burası 2 idi. Yüksekliğim nereye kadar çıktı? 7. Yani şu nokta ne noktası oldu? 3'e 7 noktası oldu. Şimdi peki bu doğrunun denklemi için bana bu doğrunun bir de neyi lazım? Eğimi lazım. Üstünü bir temizleyelim. Şimdi eğimi nerede o doğrunun, ona bakalım. İyi bak, kurnaz ol. Soruda çok kurnaz ol. Eğimi de şuradan bulacaksın bak. Şu uzunluğun kaç? 5. Şu uzunluğun kaçtı? 3'tü. Şurası 2 olduğu için bak tam buradan geçtiyse eğim açım burası karşı bölü komşu, bu doğrunun eğimi ne oldu? 5 bölü 3. Hemen denklemini yaz o zaman. Y eksi 7 eşittir 5 bölü 3 çarpı x eksi 3. Y eksi y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1. İçler dışlar 3y eksi 21 eşittir. Dağıt. 5x eksi 15 topla bir tarafa. 3y eksi 5x eksi 6 eşittir 0. Şimdi bu doğrunun denklemi tamam. Şimdi öbür doğrunun denklemini de yazacağım. Öbür doğru orijinden geçiyor. Orijinden geçen doğrular y eşittir mx'ti zaten. Bu doğrunun eğimini bulunca iş bitecek. Hadi bitirelim işi. Şimdi bir kere bu şuradaki uzunluğum komple kaç? 5. Bak burası 5. Niye? Uzun kenarı 5. Şurası ne? 5. O zaman bak 45 5 olduysa bu açı 45 derece. Yani eğim açısı geniş açı olduğu için eksi 1. Zaten 45 45 geldiyse ya birinci açıortaydır ya ikinci açıortay. Bu ikinci açıortay doğrusudur. O y eşittir eksi x doğrusudur. O zaman bu doğruyla bu doğrunun kesişim noktasını istiyorsa ortak çözüm veya yerine koyma. Y'nin eksi x eşit olduğunu biliyor muyum? Y yerlerine eksi x yazıyorum. Y yerine eksi x yazdım. Eksi 3x. Eksi 5x. Eksi 6 eşittir 0. Eksi 8x eşittir. Attım karşıya 6. Her iki tarafı eksi 8'e böldüm. X eşittir eksi 6 bölü 8. Yani eksi 3 bölü 4 olmuş oldu. Doğru denklemini yazmadan kesişme noktası bulamazsın. Tamam mı? 68. sorumuz da bu şekilde. Evet, geldik şimdi kaça? 69. sorumuza. Şimdi şu önceki sonraki denemedeki soru sayısını bir ayarlayayım. Sonra o video uzun, o video kısa olmasın. Kaç soru var burada bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tam gelir. Tamam, bunu çözelim. Orada da konu anlatımımız var. Tamam. Yani böyle birleştiriyorum ya, sıkıntı olmasın. Hadi bakalım. 69. OAB dik üçgeni koordinat sisteminde şekildeki gibi yerleşmiştir. A noktası. A noktası nedir bak şimdi. Nedir A noktası? Bir şeylerin kesişme noktası. Nelerin kesişme noktası? Şu doğruyla şu doğrunun kesişme noktası. A noktasını bulabilmem için o doğruların denklemleri lazım bana. İlk önce şu doğruya bir bak. Nereden geçiyor? Orijinden. Onun denklemi y eşittir mx'tir. Şimdi koordinat sisteminde verdiyse ve böyle nokta noktalar çizdiyse sana eğimi saklamıştır orada. Bul eğimi. Bak şuradan geçiyor mu tam? Eğim açın alfa, karşısı 1, komşusu 2. Bunun eğimi 1 bölü 2'dir. Yani orijinden geçen o doğrunun denklemi y eşittir 1 bölü 2x'tir. Şimdi kurnaz olma zamanı. Ne gördüm bu soruda? Neyi kullanmadın? Şu dikliği kullanmadın. Diklik görünce kulakları dik dedik. Niye kulakları dik dedik? Çünkü eğimler çarpımlarının eksi 1 olduğunu kullanman lazım dedik. Bunun eğiminin 1 bölü 2 olduğunu buldun mu? Takla attırıp işaret değiştir demiştim. Takla attır 2. Tamam mı? Veya içler dışlar yap yani. Öbür doğrunun eğimi ne oldu bir kere? Eksi 2.
M2 eksi 2. Şimdi bu doğrunun bana bir noktası lazım. Koordinat sisteminde vermiş zaten. Şu noktaya bak. 1'e 1, 2, 3, 4. Bitti. Eğimim kaç? Eksi 2. Yaz denklemini. Y eksi y'si 4. Eşittir. Eğimi eksi 2. X eksi 1. O zaman ne oldu buradan? Y eksi 4 eşittir. Eksi 2x artı 2 oldu mu? Oldu. Tamam mı? Topla hepsini bir tarafa. Y artı 2x at bu tarafa eksi 6 eşittir 0. Şimdi bununla bunun kesişim noktası mı lazım? Y'nin 1 bölü 2x olduğunu biliyor muyum? Y yerine x bölü 2 yaz veya içler dışlar yap. X yerine 2y yaz. Bak öyle daha kolay olur. X yerine 2y yazdım. X yerine 2y yazdım. Çarptım 4y 5y eşittir 6. Her iki tarafı 6'ya böldüm. Y'miz 6 bölü 5'miş. Apsisini istiyor bizden. Y'miz 6 bölü 5 ise burada içler dışlar çarpımı yaparsam 2 de karşıya geçer. Sorumuzun cevabı 12 bölü 5 olmuş olur arkadaşlar. Evet, 9, 17, 26 dakikalık bir video oldu. Bir soru daha çözelim hadi. Bir soru daha çözelim. İkisi tam eşit olsun. Şimdi bu soruda da yine yeni nesil bir soru, farklı bir soru, dikkat et. Şekildeki uçakların doğrusal rotaları olan D1 ve D2, D3 A noktasında kesişmektedir diyor. Buna göre B0 noktasından geçen, yani şu D3 doğrusunun denklemini istiyor. Şimdi bir kere D3 doğrusunun geçtiği bir nokta biliyor musun? Biliyorsun. B lazım bana bunun eğimi. Tamam mı? Bitti bak, bu yorumu yaptığın zaman iş bitti. Nokta ve eğim lazım bana. Şimdi o zaman bu noktayı biliyorum. Bunun eğimini nasıl bulacağım? Bakıyorum diklik miklik falan hiçbir şey yok. Şu noktayı bulursam iki noktasını bildiğim için eğim hesaplayabilirim dedim. Şimdi bak D1 ve D2'nin denklemini de vermiş mi? Bunlar burada kesişmiş mi? Bu bunların ne noktası? Kesişme noktası. Nasıl bulacağız? Ortak çözüm. Yok edebilme metodunu kullanıyorum hemen. 2x artı y eksi 2 eşittir 0. Y eksi x eksi 5 eşittir 0. Şimdi ne yapalım? Aşağıdakini eksiyle çarpalım mı? Eksi artı artı olsun. Toplayınca götürsün. 3x artı 3 yapsın. At 3'ü de karşıya. Eksi 3. X eşittir eksi 1. İşte bu eksi 1 kesişme noktalarının apsisleri. Eksi 1'i denklemlerden birinde yapıştır yerine. X yerine eksi 1'i yazdım. Y. Şuraya eksi 1 yazdım. Eksi eksi 1 artı 1 yaptım.
Eksi 5 eşittir 0, y eşittir 4. O zaman 4. Tamam. Hadi sorunun devamı şimdi. Şimdi D3 doğrusunun eğimi lazımdı bana. Artık iki noktasını biliyorum. Eğim eşittir diyorum. Y'ler farkı 4. Zaten orijinden geçtiği için y bölü x'e eğimini verecekti direkt ama yapalım yine. Eksi 1, eksi 0 eğimim ne oldu? Eksi 4 oldu. Orijinden geçen doğruların genel denklemleri y eşittir mx değil miydi kardeş? Eksi 4'ü yerleştir. Y eşittir eksi 4x. 70. sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu. Bundan sonraki videomuzda ne var? Sadece soru çözümü var bundan sonraki videoda ve geçen yıl falan AYT'de çıkmış soruların çok benzer sorularını koydum. Ve işte o grafik problemlerindeki güncel hayat problemleri dediğimiz analitikteki kullanacağımız şeyleri koydum. Mutlaka dinliyorsun. Kendine de iyi bakıyorsun. Bay bay.